Hocam altı haftalık periyodu geride bıraktık. Neler düşünüyorsunuz?
Ya şimdi zaten e, sezon başında e, kesinlikle hedefimizi birinci amatör olarak koyduk. Bu doğrultuda bence e, ikinci amatör için çok da iyi bir kadro oluşturduk. İlk altı haftalık periyot tabii geride kaldı. altıda altı yapmak da bize nasip oldu ama henüz daha ligin üçte birini tamamladık. Üçüncüyle aramızda sekiz puanlık bir fark var. Çok ciddi bir puan farkı. Ama e, tabii bundan sonraki maçlarda hem bu farkı korumak hem de bu farkı biraz daha açıp özellikle e, ligin bence ikinci yarısının ben çok daha sert olacağını düşünüyorum. E, burada e, ligin ikinci yarısındaki o bölüme e, daha da avantajlı girmek için hem avantajımızı korumak hem de arttırmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün de e, burada kondisyoner Umut hocamızla beraber e, iyi bir çalışma gerçekleştirdik. Yani e, ikinci amatör e, bir takım için, hatta amatör bir takım için zaten e, bence e, özellikle antrenman programımız çok kaliteli. E, dört gün beş gün bir araya geliyoruz. Zaman zaman çift antrenmanlar, zaman zaman salon antrenmanları, zaman zaman e, Belgrad Ormanı'na gidiyoruz haftada bir gün. E, burada da tabii oyuncuların e, performansına yansıyor. Bence e, hala da e, tamamıyla istediğimiz oyunu sahaya yansıtamıyoruz bence. Çünkü e, zor bir oyunumuz var. E, özellikle taktiksel anlamda saha içerisinde hem taktiksel olarak hem e, oyuncu rotasyonu anlamında çok fazla değişiklikler yapma ihtiyacı hissediyoruz. E, tabii bu da çok fazla tekrarla alakalı. Zaten bir e, Ramazan ayından e, çıktık. Ama şimdi bence e, ikinci altı, altı maçlık periyotta e, biraz daha oturacağını düşünüyorum. Ben e, bütün oyuncu e, arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, bize yakışır şekilde saha içerisinde e, mücadele ediyorlar. Zaten mücadele anlamda hiçbir problemimiz yok. Çok iyi mücadele ediyoruz ama e, bazen e, oyunumuzun aşağı indiğini görüyorum ki e, bu biraz bizi e, düşündürüyor. Bununla alakalı çalışmalar yapacağız. E, çünkü zaman zaman oyunumuzu çok top seviyeye çektik. Özellikle beş mevsim maçının e, neredeyse tamamında, Ayaz Aysan maçının ilk yarısı ve ikinci yarısının belli bölümünde. E, ama bazen belli düşüşler gösterebiliyoruz. E, bunun üzerinde biraz e, çalışma düşüncemiz var. E, ama inşallah e, bundan sonraki haftalarda ben oyunumuzun biraz daha yukarıya çıkacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.
Hadi güle güle.
Başarılar.
Sağ ol, sağ ol kardeşim.